Sayın Bakanım.
Şimdi gözümüz bir taraftan size bakmaya çalışıyorum ama gerçekten gözümüz artık fırlatma roketinde, sadece artık birkaç dakika, birkaç saniye kaldı. Gerçekten heyecanlıyız. İlk defa hani çok ötelenmeden fırlatılmış olacak. Uzaya tekrar ay yıldızımızı tekrar göndermiş olacağız. Uzay vatanımıza bu vesileyle daha fazla sahip çıkmaya çalışacağız. Çıkacağız Allah'ın izniyle de. Yenilerini inşallah arkasından götüreceğiz. Bu sürece emeğe veren bütün Türk mühendislerimize, bütün kurumlarımıza ben gerçekten teşekkür ediyorum. TürkSat'ımıza, Savunma Sanayi Başkanlığımıza, yine Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımıza, Aselsan'ımıza, TÜBİTAK Uzay'ımıza gerçekten teşekkür ediyorum. CTEK'imize teşekkür ediyorum gerçekten. Ben buradan memleketime selam gönderiyorum. Artık hani herhalde saniyeler kaldı. Ne kadar kaldı arkadaşlar? Bir dakikamız kalmış.
Son 1 dakika 10 saniye.
Bir dakikalık bir süreçte şöyle artık oradaki buharı, dumanları çıplak gözle de buradan görebiliyoruz.
TürkSat Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Kemal Yüksel'i de almak isterim. Buyurun.
Gerçekten heyecan verici bir an. Bugünleri bize getiren ülkemize her türlü imkanı veren ülkemize teşekkür ediyoruz. Rabbimize şükrediyoruz. Gerçekten güzel bir andayız. Bu anı bütün milletimizle, bütün Türk alemiyle, bütün İslam coğrafyasıyla heyecanını, mutluluğunu, gururunu yaşıyoruz gerçekten. Ne kadar şükretsek azdır. Bu gurur ve heyecanı gerçekten en üst seviyede yaşıyoruz.
Sayın Bakanım son 30 saniyeye girdik efendim.
Yani hepimizin son kaç saniye? Son 30 saniye.
Şu an son 25 saniye.
Evet, hayırlı uğurlu olsun ülkemize, memleketimize hayırlı uğurlu olsun. Geri sayım başladı bu ara. Şöyle müsaadenizle.
15, 14,
Evet. O tarafa doğru, evet,
14,
13, 12,
evet.
12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
11, 10, 9, 8, 2, 1. Bismillah ateş.
Hadi bismillah.
Aziz Türk milleti, Türkiye'nin ilk yerli ve milli haberleşme uydusu TÜRKSAT 6A'nın uzay yolculuğu başladı.
Haydi bismillah.
Bu tarihi ana hep birlikte şahitlik ediyoruz. Küresel düzeyde örnek bir çabayla kendi uydusunu üreten ve işleten ilk 11 ülke arasındaki yerimizi alıyoruz. Yeni uzay misyonlarını kapı açmak üzere tarihi bir misyonu başarıyla tamamlamak üzereyiz. Ülkemizin uzaydaki çehresini belirginleştiriyor.
Hayırlı olsun bakalım inşallah.
İlmimiz fezaya ulaşacak. Evet, şu anda o görüntüler ekranlarınıza geliyor.
Adıyla, sanıyla, cismiyle Türk imzası ilk kez uzaya mühürlenecek. Türkiye'nin uzaydaki geleceği bugün bambaşka bir hamleyle yeniden şekilleniyor. Bu eser Türk mühendislerimizin, bu başarı gönülden destek veren Türk milletinin alkışlarınızla. Heyecanlıyız, coşkuluyuz. Gerçekten bu tarihi anlara hep birlikte tanıklık etmenin heyecanını yaşıyoruz.
35 dakika sonra ayrılıyor. İlk şey 70 dakika sonra ayrıldıktan sonra.
Artık Türkiye'nin uzay çalışmalarındaki başarılı yolculuğunun son nişanesi
Ayrıldıktan sonra. Evet.
uzaydaki yerini alacak.
Tekrar.
35 dakika sonra ateşleme bitecek. Evet.
Şimdi yine teknik bilgiler için değerli Nefes Hocama, Mehmet Nefes Hocama sözü bırakayım.
Evet. Az önce Max Q'yu deneyimledik.
Evet. Az önce Max Q'yu deneyimledik.
Belki.
Bu şu demek, rokete ve uyduya en fazla dinamik gücün sağlandığı bir an geçildi. Uydu zaten yer testlerinde bu amaçla biraz da birçok yer testine tabi oldu. Birazdan da MECO dediğimiz asıl da ana motorun durma işlemi olacak. Durduktan sonra hemen birkaç saniye sonrasında ikinci stage motoru çalışmaya başlayacak.
Evet.
Hedef gösterdi ve gerçekten her türlü imkanı verdi.
Max Q'daki deneyimlenen mekanik stres önce burada test edildi. Bu sette.
Maddi manevi iyi dilekleriyle, dualarıyla beraber bütün ekibimizi buraya gönderdi.
Isıl yapısal yeterlilik modelinde, akabinde mühendislik modelinde, akabinde uçuş modelinde. Zaten bu testler başarıyla
Çok şükür zamanında
Şu
doğrulandıktan sonra
fırlatıldı. Şu an süreç devam ediyor.
an ikinci kademe motoru başladı.
fırlatmaya onay verilmiş oldu.
Heyecanla ilk sinyali almayı bekliyoruz.
Bu motorla yaklaşık olarak bir 8 dakika kadar, eğer notlarımda,
70. dakikada inşallah ilk sinyali alacağız. Onu yakın takip ediyoruz.
Evet.
evet 8 dakika kadar bir 6 dakika kadar düzeltiyorum.
Şu ana kadar çok şükür bir problem yok.
6 dakika kadar bir ateşleme yapacak.
Bütün süreci yakından takip ettik.
Ve evet,
Heyecanla beraber
Evet.
artık 90 kilometre
takip ettik. Bu artık bize yeni
93 kilometre.
uzayın 100 kilometreden sonra uzay kabul ediyor biliyorsunuz.
ufuklar açtı. Mavi vatanımıza, uzay vatanımıza, gök vatanımıza sahip çıkıyoruz.
Şu an ama yer çekiminden kurtulduk civarında, o civarlarda ve
Bundan sonra da sahip çıkmaya devam edeceğiz inşallah.
Tuğba Ngev'in geçen ayki uçuşunda işte bu civarlarda.
Türkiye sanayide, savunma sanayide, teknolojisinde artık gerçekten dünya ligine yükselmiş diyebiliriz. Bundan sonra artık daha hızlı ülkemize, coğrafyamıza, mazlum insanlara çok daha iyi hizmetleri inşallah hep beraber yapmış olacağız. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Allah-u Teala bizleri utandırmasın. Allah-u Teala bizlere daha güzel hizmetleri yapmayı inşallah nasip etsin. Bu can bu bedende olduğu müddetçe Cumhurbaşkanımızın önderliğinde inşallah çok daha güzel hizmetleri hep beraber yapacağız. Buradan bizleri seyreden insanlara, ülkemize gerçekten ben buradan saygılarımı, sevgilerimi, muhabbetlerimi iletiyorum. Rabbimize ne kadar şükredersek o kadar azdır. Bugünleri bize gösterdi. Çok şükür. Çok şükür olsun. Ben bu vesileyle sizlere tekrar hürmetlerimi gönderiyorum.
Ayrımdan sonra Cumhurbaşkanımız bağlandı.